Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi biz oradaki oyuncak paralarla benim
Gerçek paralarla.
gerçek paralarla ben kendime oyuncak alacağım. Benim kumbaram var, hem de Beşiktaşlı. Oradaki kumbaralardan bir sürü oyuncak alacağım.
Evet. Şimdi bu topları hangi bardağa düşürürsek oradaki para bizim demektir arkadaşlar.
Evet.
Şimdi başlıyoruz. Evet. Sırayla mı yapalım? Nasıl yapalım?
Sırayla.
Tamam. Önce sen başla o zaman. Oo, olmadı. Şimdi sıra bende. 5 lira. İlk deneme için güzeldi. Bu tarafa doğru at biraz. Hep aşağı düşüyor. Tamam, bir dahakine çok güzel atacaksın. Ben inanıyorum sana. Yine 5 lira. 10 lira mı oldu arkadaşlar? Birazcık ortaya doğru atman gerekiyor Elif'ciğim. Seninkiler hep o tarafa gidiyor çünkü. 100 liraya gidecek sandım. Şimdi sıra bende. Bir daha deniyoruz. 100 lirayı deneyeyim ben de. Benimki de aşağı düştü ya. Keşke 100 lira gelseydi. Bunu çekeyim mi? At ortadan. Ya şimdi ben deniyorum tekrar.
Ben şimdi küçük topu. Aa!
Başka bir 5 liraya gitti. Elif tam oluyordu ya. Hadi. Hadi. Elif 100 lirayı kazandı arkadaşlar. En büyük parayı. Vay be, benim 3 tane topum girdi. 15 lira kazandım sadece. Elif tek topla 100 lira kazandı arkadaşlar. Ya 50 lira geliyordu, ne güzel ya. Onlar benim. Herkes kendi topunu atıyor. İstersen ortadan 50 liraya geliyordu Elif ya neredeyse. Ben de 100 liraya atacağım şimdi arkadaşlar. İnşallah bana da 100 lira gelir. Olamaz ya. Sıra sende hadi. İstersen ortadan atabilirsin. Az önce ortadan atmıştın. Hadi Elif. Elif de 5 lira kazandı arkadaşlar. Şimdi sıra bende ve tekrar 50 ile 100'e. Olamaz ya. 10 lira bile gelmedi ya. Aşağı düştü arkadaşlar. Elif birazcık ortaya doğru atman gerekiyor. Ama şu ana kadar en büyük parayı sen kazandın ve yine 50 lira gitti arkadaşlar. Hadi sıra sende. Çok yavaş attın Elif bu sefer. Ya hep kaçıyor benimkiler ya.
Benimkinden tam bir tane kaldı.
Bir tane de ondan kaldı, evet. Ortadan atabilirsin istersen. İstediğin yerden atabilirsin.
Hadi. Of ya. Sadece 15 liram var ve 2 tane topum kaldı arkadaşlar. Elif yine 100 liraya atıyordun ya. Ben de tekrar 100 lira. Ama benim topum. Ya lütfen. Benim çok azıcık param var ya. Hadi ver topumu. Hadi Elif. Elif 110 lirayla birinci oldu arkadaşlar. Benim sadece 15 liram var. 3 tane, 2 tane topum buraya girdi. Bir tanesi buraya 15 liram var. Elif'in bir tane topu 100 lirada, bir tanesi 10 lirada, bir tanesi de 5 lirada ve Elif'in 115 lirası olmuş arkadaşlar. Şimdi bu 115 lirayı alabilirsin Elif'ciğim. Bu senin paran artık. 15 lira da benim param.
Şu da benim topum.
Ve çok üzgünüm arkadaşlar. 15 liraya ne alabilirim ki ben? Hiçbir şey alamam. Belki Elif parasını bana verebilir ama.
Vermeyeceğim.
Nasıl vermeyeceksin? <laughs> O zaman görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.